Değerli futbol severler, şahane bir maçla karşınızdayız. İki takımın nefes kesecek mücadelesi için E A T V'den ayrılmayın. Londra'dan hepinize merhaba değerli izleyiciler. Bu yağmurlu günde Emirates Stadyumundaki mücadelenin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, meslektaşım Ertem Şener de çok kıymetli yorumlarıyla aramızda olacak. Heyecan dolu bir Premier Lig mücadelesi bizi bekliyor. Arsenal, Wolverhampton Wanderers'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Cheers. Good luck. Good game. Thanks. Cheers. Hey. Good luck. Good luck. Good game. Have a great game. Thanks. Good game. Thanks. Cheers. Good luck. Thanks. Hey. Good luck. Good game out there.
Şimdi Arsenal'in ilk on birine bakıyoruz. Kalede David Raya, Gabriel ve William Saliba savunmanın göbeğinde. Declan Rice ve Martin Zubimendi orta sahanın merkezinde. İleri uçta Viktor Gyökeres var. Şimdi Wolverhampton Wanderers'ın ilk on birine bakıyoruz. Totti ve Santiago Bueno savunmanın göbeğinde. İleri uçta iki oyuncu görev yapacak. Hakem düdüğü çalıyor ve maç başladı. Eze, Saka, orta fırsatını değerlendirebilir. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Şutunu çekiyor. İnanılmaz! Kaleci adeta uzadı. Uzun bir top gönderiyor. Ve kaleci bu topu sektirmeden kontrol ediyor. Ve faul kararı geldi, serbest vuruş.
Takım arkadaşının önüne doğru gönderdi. Kaleciden iyi bir kurtarış. Bu müdahaleyle top taca çıkıyor. Ve karar faul. Serbest vuruş kullanılacak. Topu karşılamayı başardı. Saka. Jurrien Timber. Saka takımının atağını şekillendiriyor. Topu arka direğe ortaladı. Gol, gol, gol! Oldukça erken bir gol geldi.
Goal for Arsenal, number nineteen, Leandro Trossard.
Santra yapılıyor ve skor bir sıfır. Joao Gomes. Ve şimdi bir atak fırsatı yakaladılar. Gol için yükleniyorlar. Ve bu toptan faydalanamayıp kaybettiler. Muhtemel bir kontra atak. Havadan koşu yoluna doğru muhteşem bir pas.
A reminder, tickets for the next game are available for sale after today's game.
Bu pas arasıyla rakibin hücumunu sonlandırıyor. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Eze. Jurrien Timber. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Trossard. Eze. Çok sayıda pasla hücuma çıkmaya çalışıyorlar. Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler.
Ve top çıkıyor. Wolverhampton Wanderers taç atışıyla oyunu başlatacak. Ortasını ceza sahasına doğru gönderiyor. Gelen ortayı karşıladı. İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Saka şimdi topu aradan gönderdi. Rice mutlak gol pozisyonunda. Saka golle burun buruna. Tehlikeli şutla araya giriyor. Bu pasla tehlike yaratabilir. Eze. Orta için uygun bir fırsat. Uzaklaştırdığı top tehlikeli bir noktaya gitti. Kaleciden bu topa geçit yok. Yakındaki arkadaşını tercih etti. Kanattan içeri hareketlendi. Hücum bölgesinde olası bir tehlike peşinde. Ve top rakibin kontrolünden çıkıyor.
Arsenal son on beş dakikadaki topla oynama üstünlüğünü sürdürüyor. Muhtemelen bir gol daha bularak farkı iyice açmaya çalışacaklar.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Saka'ya doğru gönderdi. Neredeyse hiç ileri çıkmıyorlar ve rakibin baskı kurmasını kolaylaştırıyorlar. Saka! Şimdi bir müdahale geldi ve top sekti. Joao Gomez. Şimdi beraberlik golünü getirecek olan kilit pası arıyorlar.
Arka arkaya paslarla savunmada bir boşluk yakalamak istiyorlar.
Ceza sahasında temiz bir müdahale. Kontra atak için ideal bir fırsat. Etkili bir pas olabilir. Şimdi büyük tehlike. Müthiş bir kurtarış. Kaleci farkı ikiye çıkaracak gole engel oluyor. Ceza sahasına doğru kullanıyor.
Ve hakem Emirates'te ilk yarının son düdüğünü çalıyor. İlk devrede başarılı bir performans sergileyerek üzerine düşeni yaptı.
İlk yarıda takımını öne geçiren golü attı. Takım arkadaşlarını ateşledi ve soyunma odasına önde girdiler. İkinci yarıda da böyle devam etmesini bekliyorum.
Emirates'te ikinci yarının ilk düdüğü geliyor. Saka. Saka. Rice. Zamanı oynamayı tercih ederek paslaşıyorlar.
Acele etmelerine hiç gerek yok. Sonuçta öndeler.
Bir gol öndeler ve şimdi sabırla paslaşıyorlar. İyi zamanlamayla bu topu kesiyor. Çok kritik bir müdahale. Trossard. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir. Gyökeres için şut şansı. Ve bu top kaleciye takılıyor. Joao Gomes. Ve bu pası geçirmiyor.
Pasın nereye gideceğini sezdi ve araya girdi.
Jurrien Timber. Saka. Hücumda hiç acele etmiyorlar ve rakibin bir anlık hatasını bekliyorlar. Sert bir pas gönderdi ve top dışarı çıktı. Kale vuruşu.
Coming off the pitch,
Sahanın en iyilerinden biriydi. Görevini tamamladı ve şimdi yedek kulübesine geliyor.
Martin Odegaard.
Etkili bir müdahale geliyor.
Topla birlikte ileriye doğru çıkma çabasındalar. Bu topu uzaklaştırmak istedi ve kornere gönderdi.
Topu dışarı gönderme tercihi yerindeydi. Şimdi korneri iyi karşılamaları lazım.
Ceza sahasının içine gönderdi. Topa kafayı vurdu ama çerçeveyi bulamadı. Son derece etkisiz bir kafa vuruşu yaptı. Arsenal oyuncu değişikliğine gidiyor.
Maçın başından beri Wolverhampton rakip kalede az sayıda pozisyon üretebildi. Doğal olarak yenik durumdalar ve en azından skoru eşitlemek için bir gol bulmaları lazım.
Ve şimdi de topu geri kazanmaya çalışacaklar. Bir gol farklı öndeler ve Gyökeres için şut şansı. Savunma tam zamanında topu kapıyor.
Evet, taraftarlar o pozisyonda penaltı bekliyordu ama hakemden devam kararı gelince yoğun bir tepki göstermeye başladılar. Rakip kaleye doğru akın ediyorlar.
Mutlak pozisyonda inanılmaz bir kurtarış yapıyor.
Doğru reaksiyonu vermek için çok kısa bir süresi vardı ama başardı.
Ceza sahasına gönderdi. Kaleci bu topa geçit vermedi ama tehlike sürüyor. Pozisyon şimdilik sona eriyor. Saka için kanattan ilerleme şansı. İleride Ödegaard var. Kaleci son derece dikkatli. Bu temas sonrası top taca gidiyor. Ve şimdi teknik direktör yedek kulübesine görev verecek.
Trossard. Ve bu müdahaleyle atak sona eriyor. Topu rakibe kaptırmak istemiyor. Son dakikalara bir farkla yenik durumda girdiler ve gol bulmak için son bir gayret içerisindeler. Bireysel bir hata geldi ve top dışarıda. Ve hakem şimdi oyuncu değişikliğine izin verdi. Hincapié. Saliba. Son dakikalarda rakibe top göstermeyerek sürenin ilerlemesini bekliyorlar. Ve maçın normal süresinin bitmesine son beş dakika. Mücadelenin son düdüğüne kısa bir süre var ve Arsenal küçük bir farkla galip durumda.
Karşılaşma boyunca iyi savunma yaparak bu dakikaya kadar gol yemeden geldiler. bir sıfır riskli bir skor olsa da kısa bir süre kaldığı için dayanabileceklerini düşünüyorum. Bakalım kazanacaklar mı?
Jurrien Timber. Ve bu mücadeleyi bir süre daha izleyeceğiz. Duraklama süresi dört dakika. Galibiyeti perçinleyebilir. Top ağlarda. Farkı ikiye çıkardı ve kalan sürede rakibin geri dönmesi çok zor.
Evet, golün tekrarına baktığımızda ne kadar doğru bir pozisyon aldığını görüyoruz. Yakın mesafeden net bir vuruş ve gol.
Ve durum iki sıfıra geliyor.
Victor Gyökeres.
Arias. Havadan çok ince bir top gönderiyor. Ve kurtarıştan sonra pozisyon sürüyor. Ve gol! Son dakikalara girerken fark bire indi.
Evet, şimdi bu golü bir kez daha izleyelim. Açıkçası ilk anda kaleci elinden geleni yapıyor. Ancak sonrasında onun da yapabileceği pek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Talihsiz bir pozisyon.
Ve maç bu düdükle sona erdi. Kazanan Arsenal oldu.
Çok ortada geçen bir maçtı ve böyle bir maçı bir farkla da olsa kazanmaları son derece önemli bir başarı.
Trossard bugün sahada hırsıyla dikkat çekti ve gayet örnek bir mücadele sergiledi.
Evet, bireysel performansıyla kendini gösterdi ve bu performansını bir golle süsledi. Maçın sonunda da takımıyla birlikte sahadan galibiyetle ayrılıyor.